Forex'in doğru adresi F X T C R'ye hoş geldiniz. İlk olarak gündemin önemli gelişmelerine hep birlikte göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvilleri, A B D'li siyasi liderlerin borç tavanı konusunda anlaşmaya varamamalarının ekonomiyi olumsuz etkileyebileceği endişesiyle dün değer kazandı. Japonya Başbakanı Abe, yaklaşık beş yüz elli sekiz milyar dolarlık bir fon kurarak yabancı menkul kıymetler alımı yapmayı hedeflediğini dile getirdi. Dünyanın en büyük ekonomisi A B D'de borç sınırı için alınan sıra dışı önlemlerin yalnızca Şubat ortası, Mart başına kadar etkili olabileceğine dikkat çeken A B D Hazine Bakanı, Kongrenin borç sınırını yükseltmemesinin ülke için ekonomik sıkıntı doğ-, doğuracağı uyarısında bulundu. F E D Başkanı Bernanke, Merkez Bankası'nın tahvil alım programının ekonomiye ne kadar yardımcı olduğunu yakından değerlendirmeye devam edeceklerini söyledi. Bernanke, iyimser olduğunu ancak işsizliğin hala çok yüksek olduğunu belirterek Merkez Bankası'nın elinde uygulamadığı yeni bir teşvik aracının olmadığını söyledi. Emtia tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri borç tavanının yarattığı endişenin doları zayıflatması ile yatırımcı güvenli liman ararken altın yükselişini ikinci güne taşıdı. Platin de üç ayın yükseğinden alıcı buldu. Günün ekonomi takvimine baktığımızda takip edilmesi gereken üç önemli veri göze çarpıyor. on bir otuz İngiltere tüfe rakamları, saat on ikide Euro bölgesinden gelecek olan dış ticaret dengesi rakamı ve saat on beş otuzda Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan perakende satışlar ve üfe rakamları. Şimdi Euro dolar analizimize geçelim. bir otuz üç elli birden işlem gören Euro doların günlük grafiğine baktığımızda kısa vadeli desteğin bir otuz üç sıfır yedi, direncin ise bir otuz dört altmış beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. Şu anda Bollinger'in üst bandında seyreden Euro dolarda kısa vadede bir düzeltme hareketi olarak bir otuz üç sıfır yedi seviyelerine bir gevşeme yaşanabilir. bir otuz üç sıfır yedi bir otuz üç elli bandında hareket edecek gibi görünen Euro dolarda yönün ne olacağı gün içerisinde gelecek verilere bağlı. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gündem gelişmeleri ve analizlerim, analizlerimiz bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret edin. Hoşça kalın.